Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan dört tanesini yazınız. Bu esaslardan arkadaşlar ilk bağımsızlık ve özgürlüktür. Bağımsızlık ve özgürlük. Bir diğer esas ise milli birlik ve beraberliğimizdir. Milli birlik ve beraberlik diyelim. Bir diğer arkadaşlar çağdaşlaşma, ülke bütünlüğü ve yine buraya ekleyebiliriz milli tarih, milli egemenlik. Bunların hepsi olur arkadaşlar. Bunlar Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardır. Siz de bunlardan dört tanesini seçip yazabilirsiniz. Geçtim ikinci soruma. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisini ve ilk muhalefet partisini yazınız. İlk siyasi parti arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Cumhuriyet Halk Fırkası. C H F. Kurucusu arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Bu bizim ilk siyasi partimizdir ve arkadaşlar bin dokuz yüz elli yılına kadar ülkeyi yönetmiş olan partidir. İlk muhalefet partisi ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Bunun da arkadaşlar kurucusu Kazım Karabekir'dir. Yine arkadaşlar bunlar e, Mustafa Kemal'in silah arkadaşları, Kurtuluş Savaşı dönemindeki silah arkadaşlarının e, partiden ayrılarak kurmuş oldukları partidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk muhalefet partisidir. Muhalefet partisi neydi? İktidar partisine e, çalışmalarıyla muhalefetlik yapan, yani onun e, eleştiren ve iktidara geçmek için çalışan partiye muhalefet partisi adı veriliyor.
Üçüncü sorumuz. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerinden dört tanesini yazınız. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerinden ilki tam bağımsızlıktır. Tam bağımsızlık. Bir diğeri akılcılık, gerçekçilik ve barış. Tabii ki en önemlisi barış arkadaşlar. Hatta Mustafa Kemal'in sözü vardı. Neydi? Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta barış, cihanda barış adlı sözü de vardı. Bu da Türk dış politikasının ilkelerinden bir diğeriydi arkadaşlar. Tabii ki buraya milli menfaatleri de yine yazabiliriz. Bunlar da temel ilkelerden bir diğeri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkeleri tam bağımsızlık, akılcılık, gerçekçilik, barış, milli menfaatler olarak söyledik. Geçelim dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen dış politikadaki sorunlar hangi devlet ile yaşanmıştır? Nüfus mübadelesi, patrikhane sorunu. Bu sorunlar arkadaşlar Yunanistan'la yaşadığımız sorunlardır. Nüfus mübadelesi sorunu şudur. Ee, Yunanlar, Rumlar arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nın öncesinde Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanacağı zaman e, kim nerede çoğunluk olduysa orası Wilson ilkeleri gereğince kim nerede çoğunluksa orası o millete bırakılacaktı. Bu yüzden Yunanlar da arkadaşlar Anadolu'ya Rum taşımaya başladılar. Rumları taşımaya başladılar ve Anadolu'da çoğunluk olmak istediler. Bu yüzden biz Kurtuluş Savaşı'nı kazanınca bu Anadolu'daki Rumlar arkadaşlar sorun teşkil etmeye başladı. Ve Yunanistan'da da kalan Türkler vardı. Bu Rumlarla Türklerin mübadele demek değişimi demek. Rumlarla Türklerin arkadaşlar e, mübadelesiyle bu sorun çözülmüş oldu. E, biz buna nüfus mübadelesi sorunu diyoruz. Patrikhane sorunu yine e, dini bir sorun. Bu da çözülmüş oldu. E, bunda da Türkiye kendi iç meselesi kabul etti. Yunanistan'ı bu soruna dahil etmedi ve bu sorun da çözülmüş oldu. Geçelim beşinci sorumuza. Yukarıda verilen maddeler hangi sözleşmenin sonucudur? Boğazlar Komisyonu kaldırılacak, Boğazların savunması Türkiye'ye bırakılacak, yabancı ticaret gemileri serbest bırakılacak. Şimdi arkadaşlar Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması, Boğazların savunmasının tamamen Türkiye'ye verilmesi, yabancı ticaret gemilerinin geçişinin de serbest bırakılması Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile olmuştur. Montreux ile beraber arkadaşlar Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Lozan'da Boğazların yönetimi arkadaşlar bir komisyona bırakılmıştı. Bu bizim egemenlik alanımızı e, daraltıyordu, sınırlandırıyordu. Bu komisyonun varlığını biz istemiyorduk. Zaten İtalya'nın ve Almanya'nın yayılmacı politikaları sonucunda biz e, Birleşmiş Milletler'e başvurduk ve arkadaşlar bunun sonucunda da Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Boğazların savunması yönetimi Türkiye'ye bırakılmış oldu. Geçelim altıncı sorumuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz dediği yer neresidir? Arkadaşlar bu Hatay sorunudur. Bu söylediği yerde Hatay ilimizdir. Mustafa Kemal Hatay'ın anavatana katılması için çok çaba göstermiş. Hatta hayatının son dönemlerinde Hatay sorunu için bizzat gidip ilgilenmiştir hasta haliyle bile. Benim şahsi meselemdir dediği yerde Hatay'dır arkadaşlar Mustafa Kemal'in. Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda anavatana katılmıştır. Evet, anavatana katılma tarihi bin dokuz yüz otuz dokuzdur. Bunu da hatırlayalım. Hatay meselesi arkadaşlar Fransa ile yaşadığımız bir sorundur. Suriye sınırı sorunumuzdur. Ee, Fransa ile yaşadığımız başka ne sorunlarımız vardı? Bunu da madem sözü geçti hatırlayalım. Borçlar sorunu, Suriye sınırı sorunu arkadaşlar. Adana, Mersin demiryolu hattı sorunu. Bunlar da yine Fransa ile yaşadığımız, yine Bozkurt Lotus olayı. Bunlar Fransa ile yaşanan bazı sorunlar arkadaşlar. Geldik yedinci ve son sorumuza. Atatürk'ün vefatının ardından sadece Türkiye'de değil birçok dünya ülkesinde de saygı duruşları yapılmış, resmi törenler düzenlenmiştir. Bu durumun nedeni ne olabilir? Arkadaşlar bu durumun nedeni birincisi Atatürk'ün barışçıl politikaları. Atatürk'ün savaşçı bir yapısı olmayışı, dünya barışını önemsemesi. Atatürk'ün barışçı politikaları. Bir diğeri arkadaşlar az önce de söylediğimiz Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözü. Yine arkadaşlar Mustafa Kemal'in sadece Türk milleti için değil, değil, tüm dünya için önemli bir lider olduğunu bize gösterir. Evet. Atatürk'ün vefatından sonra arkadaşlar tüm dünyada yasın tutulması, saygı duruşların, resmi törenlerin yapılması, bunların sebepleri budur arkadaşlar. Atatürk'ün barışçı politikaları, yurtta barış, dünyada barış sözü sadece Türk milleti için değil, tüm dünya için önemli bir lider olduğunu bize gösterir. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.